Evet, bu kendimizin bizzat kafamızdan tasarladığımız bir icat diyebiliriz. Kendimiz yaptık bu bisikleti. Görme engelli çocuklar için en çok tasarlanmış olduk. İstemesek de onları andırdı. Baştan düşünmemiştik ama şimdi görme, görme engelli kardeşlerimizi sevindirecek bir güzel buluş gibi bir şey diyebiliriz. Kendimiz hiçbir yerde görmedik gerçekten. İlk defa kendimiz kafamızdan tasarladık. Eski bisikletlerle bir şekilde ne yapabiliriz dedik. Üzerine bindirdik, bir baktık böyle bir şey ortaya çıktı ve kendimiz bunu şu anda üç tekerli iki bisiklet olarak yaptık. Şimdi deneyini göstereceğim. Ee, benim kalfa binecek. Süleyman bin. Bilal oğlum sen de bin. Bak bakalım nasıl bin, nasıl sürüldüğünü şimdi sizlere gösterelim. Bak abisi biniyor. Benim oğlan da arkasına biniyor. İkisi de pedal çevirebiliyor. Aslı evet, ortadan nasıl oynuyor bakın, bu şekilde oynamayı sağladık. Yakında frenlerini de takacağız. Aynı zamanda katlanıp gidilebilir şekilde olacak. Bu şekilde toplanıp arabanın bagajına sığabilecek.
Baba, baba, ama ben e, tıkır tıkır yerlere götürebilirim.
Hadi binin bakalım şimdi. İkisi de pedalını çevirebiliyor. Ama asıl direksiyon kontrolü ön tarafta. Hadi bakalım. Hızlı, hızlı. Evet, bu şekilde şu anda ilk yapım aşamasındayız ama heh. Evet. İki kişi de pedala basabiliyor. Ama kontrol tabii ki ön tarafta. Gayet de rahat sürülebiliyor gördüğünüz gibi. Ama biraz tecrübeli olması, tabii ki öndekinin tecrübeli olması lazım. Aşağı inin. Evet. Yeni bisikletimiz bu şekilde. Kendimizce iyi bir buluş olduğunu düşünüyoruz. Fena değil. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyoruz. Hadi inin bakalım. Ayaklığı da var. Koyun bakalım ayaklığını da. Tam olmadı. Heh. Evet, kendisi de ikisi birlikte de bu şekilde durabiliyor. Tabii geliştireceğiz daha biz bunları. Şimdilik böyle kabaca yaptık. Gerekirse boyayacağız. Arkada arkalara da fren takacağız. Hatta buraya bile fren takıp e, frenleri güçlendireceğiz. Hem önden hem arkadan fren sıkabilir. Arkaya da fren takacağız. Gerekirse de boyayacağız, güzelleştireceğiz. Daha modern bir hale getirebiliriz.